Arkadaşlar e, şimdi bu videoda nasıl para kasılır ve de e, bu videoda nasıl para kasılır diye bir video çekeceğiz. Alan bir konuşamadım ya. Bugün benim konuşmama günüm mü? Hmm. Bir dakika. Arkadaşlar şey e, ve de e, Cemre ile bizim petlerimizi göstereceğiz. Cemre e, bir gün kral yumurtasını çalmışlar. Nasıl çaldılar bilmiyorum. Bu oyunda çalmak bile yok da nasıl çalındı bilmiyorum. Oyuna girmiş yok. Neyse, bunu konuşmayacağız.
Evet ve köpek gelmiş bir tane.
<laughs> Köpek niye geldi anlamadım. Bir tane köpek niye geliyor yani?
Onu anlamadık yani.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, Cemre yumurtayı açmış. O yüzden çıkmış. Cemre de yok hayvanım diyor. Bir, bir baktım köpek var diyor. Ee, Chocolate Labrador çıkmış.
O çok komik.
Hayır.
Komik neden değil?
Değil. Neyse. Cemre birazdan yanıma ışınlanacak da. Bir saatte yanıma ışınlanacak.
Şimdi ışınlayacağım. Işınladım bile.
Gelmedi bir.
Işınlıyorum.
Bir dakika. Bebek arabasını alacağım. Bir dakika. Bugün e, benim her şeyime bakacağız. Yiyeceklerime, arabalarıma, Cemre'nin de.
Benim hayvanlarıma da.
Evet. Her şeyimize, oyuncaklara, arabalara, her şey. Giftlere, giftlere bakmamıza gerek yok. Benim hiç giftim yok.
Hadi videoya başlayalım. Anne.
Zaten videoya başladık. Ya. İşte böyle bebek besleyebilirsiniz. Bir de pet alabilirsiniz. Ya da e, bebeğinizde farm yiyseniz o da bir pet çıkarır. Öyle beslerseniz ikisini de öyle bayağı bir para kazanabilirsiniz. dört yüz falan para olabilir sizde. Ya da altı yüz, dokuz yüz, bin. Öyle paraları biriktirebilirsiniz. Ya da bir ev almak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz mesela. Ben böyle yapmıştım bir zaman. Ee, ama biz şu an e, yapmayacağız bunu. Ee, hemen biz bakmaya geçelim hayvanlara. Cemre in bir, bir saniye. Hadi ilk hayvanı çıkar. Senden başlayayım. Senin hayvanın daha az.
Ne?
Senin hayvanın daha az. Hadi çıkar. Ama hızlı değil. Bir tanesini çıkar en baştan. Ya arkadaşlar sürekli ortam açılıyor yanlışlıkla.
En sevdiğim köpeği
Tamam, başka bütün hayvanları sıra sıra. Çıkar bir tane.
Bu hayvanım var, bir tane köpeğim var.
Böyle.
İşte yumurtadan bu köpeğim çıktı.
Evet, gördüğünüz gibi çok değersiz bir şey çıkmış. Bunny bir de tavşanım var.
Bakın bu tavşan. Özel mi bu?
Hayır, rare o. Özel değil o kadar.
Ama güzel. Bakın böyle bir tavşanım var.
Evet.
Böyle doğum günümde Duru bana hediye etmişti.
Evet, hediye. Bende de var ama aynısı.
Duru bana bundan vermişti. Bu hayvan tavşan.
Adını bilmiyoruz. Bu da bir tavşan.
Evet.
Şimdi bana geçelim. Bir dakika ya. Ne oldu ya? Aa!
Ben başka oyuna gittim.
Ben de.
Altta mavi bir yazı oldu.
Ya ne oldu arkadaşlar? Server update çıktı. Ne oluyor anlamadım. Bir dakika, oyunu kapatacağız. Arkadaşlar ne oldu?
Olmuştu, bakmalıyım.
Benim, ben, ben hep oyunda atılıyorum. Bana ne oluyor? Anlamadım ki yani. Bana ne oluyor? Ben hep oyundan atılıyorum.
Ne? Oyundan geçmişim. Arkadaşlar lütfen bir bekleyin, biz hastaneye gitmeliyiz. Birdenbire başka bir oyuna gittik.
Ya anlamıyorum ben gerçekten ya.
Evet.
Niye gittik ya?
Bil, bilmiyorum.
Adopt Me ne yapıyorsun sen?
Birdenbire e, şey altta mavi bir yazı çıktı. E, e, sonra pat diye başka bir oyuna gittik.
Pazartesi günü ben bu e, ba banlanabileceğim bir bug yaptım. O yüzden mi oldu acaba? Adopt Me beni artık sevmiyor mu? Ben artık sevilmeyen bir oynayıcı mıyım? Ama tabii ki de bir tane bir şey var tabii ki. Eğer böyle sürekli oyuna atılacaksa bütün hayvanlarımı veririm. Bir sürü para biriktiririm. O paraları Cemre'ye veririm. Yeni bir hesap açarım. Sonra Cemre'den hayvanlarımı alırım. Eşyalarımı falan. Eğer böyle gidecekse bu. Ben yapmayı denerim yani.
Evet.
Ama çok da denemek istemiyorum. Tamam Cemre, benim oyuna gel, bir şey olmuyor. Ama az önce server update çıktı. <laughs> Yani update e, güncelleme gibi bir şey de e, niye yani server güncellensin? O. E, ben çıkacağım.
Hı.
Neyse e, biz şeylerimize bakıyorduk. Cemre bütün hayvanları çıkardı ama şey e, tekrardan bir çıkar Cemre. Gel, dışarıdayım.
Hayvanları mı?
Hı hı. Hayvanları neyi çıkaracağız başka? Başka ne var Cemre?
Bir şey yok. Ha, Bu.
Cemre yanımıza gelsene. Niye gelmiyorsun? Bir dakika.
Bakın. Bu hayvanım var.
Bir dakika. Dur gösteremedim.
Böyle etmişti.
Böyle. Bu var.
Böyle dinozor.
Evet dişlere bak. Dişlere bak.
Evet.
Bir saniyede yem eder birini. Bir.
Eşyalarımızı da göstereyim. Bakın.
Bütün hayvanlarını göster be.
Şak. Bütün hayvanlarımı gösterdim.
Evet, gösterdin mi? Bir saniyede.
Evet. Ne? Saniye de mi dedim?
Hı hı. Cemre hayvanını kapatır mısın? Kapalı mı? Hayvan.
Değil.
Hı. Tamam.
Bakın böyle bir şakma var.
O herkeste var.
Evet. Herkes.
Onları göstermeye <laughs> gerek yok.
Bir de bunun var.
Arabalar.
Böyle. Bir de böyle.
Evet, pizza tekerleği. Motoru var.
Bir tane bu. Çıkaramıyorum. Bakın böyle uçma şeyi. Bu tasma iki tane aynısından var.
Evet, köpekçi.
Bakın donat. Hayvan fırlatıyorsun, hayvan getiriyor oyuncak.
Hayvanlarla oynuyorsunuz.
Bu da altın çıngırak.
Evet, şöyle. Cemre nereden çıktı o be? He.
Altın demiş. Bakın altın çıngırak.
Altınla. Evet, çıngırı. Bakın.
Bakın, bakın iki tane var.
Bir tane de bu.
Fareden de bu iki, fareden iki tane var. Bu, bu, bu tasmadan bir tane var.
Bende de iki tane var galiba.
Bu, bu da pizza. Oturuyorsun tatilde.
Oturmak için.
Yok tatil. Hayır, tatilde kullanıyorsun.
Bakın bu.
Değil mi?
Böyle. Hı hı. Neyse zıplayalım.
Tatilde ne? Bakın bu da aynı şey. Bakın.
Ay!
Durun. Ben arabamı bırakayım. Bakın. Dur hayır.
Ne yapıyorsun be?
Şu ağaca gideyim. Allah! Bakın bakın. Duruyor.
Ay!
Şu araba yerine geldim böyle.
Allah! Ya göremiyorum. Ay! Öf! Ya şunu çabucak kaldırmaya çalış, olur mu? Tekrar aynısından al, olur. Bu pizza şeyini. Sürekli oturup duruyorum, takılıyorum ya. Ay ne bir şeymiş, başımıza bela oldu. Cemre! Kaldır diyorum.
Kaldırmaya çalışıyorum.
Kime kime diyorum?
Ama kaldırılmıyor.
Cemre aynısından al dedim ya. Ben sana yüz, yüz bin defa mı diyeyim? <laughs> İstiyorsun. Fırlatmaya çalış. Belki olur. Bilmiyorum. Tekrar kap. Bu sefer de bu oldu.
Reset çek.
Bakın bir de bunun var.
Reset. Evet, o herkeste var.
Hmm. Ben, ben de her zaman bir de böyle çıngıram var. Bakın. Yok yok yok.
Ya Cemre, bir yerinde durarsan görecekler.
İki.
Çıngırağı.
İki. Bu da ördekli çıngırak. Bakın bunlar çıngırak böyle.
Çıngırak. Tamam, hepsini göstermeye gerek yok.
Şöyle var.
Onların. Biliyoruz. Dondurma çıngırak. Çok işte var. Neredeyse bütün herkeste var.
Evet.
<laughs>
Evet.
Hiç de özel değil.
Evet.
Değersiz. Hem de öyle bir değersiz ki dünyanın en değersiz oyuncağı da olabilir bu Adopt Me'de.
Evet. Hadi para kazandırmayı gösterelim.
Gösterdik onu. Şimdi benim eşyalarıma geçeceğiz galiba.
Hadi. Evet.
Benim böyle bir baykuşum var arkadaşlar.
Çok para isteyen.
Evet, on bin lira, on bin şeker istiyordu. Ben zar zor aldım. Sabahtan geceye kadar oynayarak alabildim.
Evet.
Anca öyle aldım. Gece de tabii ki de e, çığlıklar attım. Ay baykuş aldım, baykuş, baykuş, baykuş aldım, baykuş diye. Üf. Ne şişi ya.
Hadi hadi diğer hayvanlarını göster.
Bir tane de böyle var. Ginger Allah'ım. Böyle ginger cat var. Sonra ay ya bir Heh. Bir tane de şöyle Lunarox'um var. Bundan dört tane var ama hepsini göstermeme gerek yok. Bir tane de şöyle kaplanım var.
Evet bakın da işte bakın. Bak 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 şuna.
Evet. Bir tane de şöyle bir köpeğim var.
Evet tatlı.
Böyle. Evet. Bir tane de paralı hayvan slotu var. Bir tane de yetim var.
Evet bakın.
Bir tane de Cemre'de olan tavşandan var.
Evet.
Ay, araba yerini açtım yanlışlıkla.
So. Arabalarını da göster. Ben her şeyimi gösterdim.
Ben de hayvanlarımı gösteriyorum. Bir de bundan var. Cemre'de de olan bu.
Burada bir sürü bir, bir şey hayvan var.
Evet.
Bitmez galiba.
<laughs> Biter ya, Allah Allah. Ben siyah oyun muyum? Siyah oyunun bin tane var neredeyse. Yani bütün hayvanlara sahip galiba. Bir tek tavuğu, tavuğu yok. Tavuğu yok galiba.
Kime?
Siyah oyunun. Sen bilmiyorsun galiba.
Yok olanı.
Hı hı. Bir tane de bundan var.
Yok olanı.
Bundan yedi tane var. Bu hayvandan.
Ve benim güzel bir kararım var karşıda.
Cemre cıt cıt ediyor. İn.
Neden inmeyeyim?
Sesleri geliyor biraz.
Mesela bir tane de bundan var.
Arkadaşlar ben sallanıyorum, bekliyorum duruyor.
Bir tane de böyle bunny. Ne bunny'si be? Rabbit. Rabbit'ten var. Bir tane de bu Puma'dan var. Yine Chocolate bunda oradan iki tane. Böyle dingo.
Bu salıncağın sesi yerde olan.
Sence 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 Fox var. Bir tane de Snow Cat var. Snow Cat. Dur bir dakika. Snow Cat var. Buffalo var. Bir tane de şundan var. Bir dakika. Biri mi geldi? Ha yok. Bir tane Snowman var. Bundan var. Sonra cat'lerden var iki tane. Neon Dog var. Ee, dediğim gibi Buffalo var. Otter var. Bir tane de bundan var. Öyle. Ben hayvanlarımı gösterdim. Şimdi de bebek arabaları. Gördüğünüz gibi e, Tron Stroller var. Galiba Tron Stroller diye okunuyor. Yani söyleniyor. E, bir tane şu üçlü bebek arabamdan var. Böyle Greta Stroller'dan var.
Kral bebek arabası çok para.
Çok para değil.
Bin para.
Evet, bine yakın. bin beş yüz galiba. bin iki yüz elli. Evet, bin iki yüz elli. Gördüğünüz gibi böyle bir tane var. Böyle bundan var. Zaten bundan herkesin var.
Annem de ben anneme hayvan çaldılar dedim.
Yeni başlayanların bile.
Annem de çok kötü bir şey dedi. Kötü lan.
Emre.
Evet. Ne?
Ya sus bir.
Aptal. Tamam.
Bir tane de şu ikili bebek arabası var.
Demiyorum.
Şimdi yiyeceklerime geçiyorum. Bir tane sandviçim, çikolatalı sütüm. Uf, para geldi. Bir tane de e, iki tane içeceğim var. O kola mı ne artık. Bir tane de bir sürü suyum var. Onları göstermeye gerek yok. Ne oldu canım?
Öksürdüm.
Bir tane hum, human bubble var. Pizza tekerleği var. Ee, burada denizde yüzülüyor. Ee, burada paten. Böyle bu da tekerlek. Bu da araba. Gördüğünüz gibi bayağı bir var. Şöyle adını söylemeye gerek yok. Şöyle bakın. Tamam, baktınız. Şimdi şunlara bakın. Baktınızdır herhalde. Şunlara.
Buna da bakmışsınızdır.
Para gelmiş.
Şuna. Şuna da baktınız. Şunlar. Şunlar. Şöyle. Şöyle. Bir tane de şuna var. Şöyle.
Size.
Şuraya geçmiş şey. Bir tane de şuna. Şimdi giftlere geldim.
İğrenç oldu ya.
Bir tane big giftim var. Onu arkadaşıma hediye edeceğim. Teyzeme geldim.
Video çekiyoruz. Yok oldu.
Tamam. Ben hepsini gösterdim.
Kızlar, mor bir kutu vardı ya. Gördünüz mü bir?
Ah, anne buram bu emsan yine de iyi olmuştun ama hala geçmedi buranın
Yo.
Geçmez.
acısı.
Geçmez çünkü dikkat edeceksin. Öyle yerlere kafanı gözünü getirmeyeceksin.
Tamam. Video
Evet.
Video çok uzadı arkadaşlar. Ee, bu videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı e, unutmayın.
Cemreciğim bak. Bana zarar vereceksin.
Bebeğim bebeğim.
Herkese bay bay.
Sen bana öyle de.